Ha? Karaca. Ne yapıyorsun sabahın bu saatinde?
<laughs> Sabahın bu saati mi? Öğle olacak neredeyse Emiray. Hadi kalk da kitaba bakalım, bir değişiklik var mı?
Tamam.
Bölüm tamamlandığına göre yeni görev belirmiştir, değil mi?
Öyle olmalı. Şimdi anlarız. Yeni bölüm, yeni bölüm belirmiş.
Neymiş? Ne yazıyor? Okusana.
Köpüren sular.
Köpüren sular mı?
Emiray?
Hı?
Ha? Sen miydin anneciğim? Korkuttun bizi.
Aa, neden korktunuz ki?
Birden beklemezken yani aniden şey oldu ya ondan. <laughs>
Kapınız aralıktı. O yüzden çalmadım. Kahvaltıya çağırmaya gelmiştim.
Öyle mi? Gidelim o zaman hemen.
Dur oğlum, çekiştirme. Karaca sen gelmiyor musun?
Benim bir işim var. Hemen halledip geliyorum.
Eh peki öyleyse. Geç kalma ama.
Tamam Leyla teyze.
Zekai ve Ruhi. Ben de sizi bekliyordum. Getirin bakalım siparişlerimi. <laughs>
<laughs> Şimdi mi? Daha sonra getirsek olmaz mı?
Alamadınız mı yoksa saatleri?
Olur mu öyle şey patron? Aldık tabii.
Tabii aldığımız sizin istediğiniz olmayabilir.
Ha? Bunlar mı bana getirdiğiniz? Bunlar saat?
Evet saat. Siz de saat istememiş miydiniz?
Yani normal saat. Tarihi eser filan değil.
O eski püskü şeyleri ne yapacaksınız? Bakın bunlar ne kadar güzel. <laughs>
Siz benimle alay mı ediyorsunuz?
Şimdi yandık. Senin aklına uyan da suç Zekai.
Olur mu öyle şey patron?
Bunu biraz önce de söylemiştin. Farklı bir şey söyle.
Patron hiç öyle şey olur mu?
Gerçekten çok farklı bir savunma oldu.
Bana bak Ruhi. Çok biliyorsan sen bir plan yapsaydın. Ya da direkt anlatsaydın her şeyi. Tarihi eserleri aldığımızı ama üç çocuğun bizi tuzağa düşürüp saatleri bizden geri aldığını anlatsaydın. Ne? Ne kaş göz işareti yapıyorsun? Haklıyım çünkü. Ondan susturmaya çalışıyorsun değil mi?
Zekai!
Günaydın.
Günaydın oğlum. Gel otur şöyle.
Sevim abla ne çok şey hazırlamışsın böyle. Neden zahmet ettin?
Olur mu öyle şey? Ne hazırladım sanki?
Nefis olmuş, nefis. 2 günde kilo aldım yenge sayende.
<laughs> Afiyet olsun. Bugün gideceğiniz yere yürüyerek gidersiniz, eritirsiniz yediklerinizi.
Buradan Ankara'ya yürüyerek gidemeyiz ama.
Nasıl yani?
Bugün Ankara'ya dönüyoruz ya.
2 günlüğüne mi gelmiştiniz? Hemen mi döneceksiniz şimdi?
Biz de seninle bunu konuşmak istiyorduk Emiray'cığım. Babanın işleri çok yoğun. Seni merak ettiğimiz için birkaç gün izin aldı. Ama artık dönmemiz gerekiyor. Amcanı, yengeni gördün. Konya'yı da gezmişsindir. Hem biz de yeni evimizi yerleştirdik. Seni de götürelim istiyoruz artık. Ne dersin?
Olmaz. Olamaz.
Hı?
Yani Emiray gitmesin. Ben yeni geldim. Ben gitmeden gitmesin.
Evet anne, ben biraz daha kalmak istiyorum.
Ama sen gelmek istememiş miydin? Ne değişti birkaç günde?
Ben geldim.
Nasıl?
Yani Karaca'yla, Fatma'yla Konya'da biraz daha vakit geçirmek istiyorum.
Oğlum şaşırtıyorsun beni. Şimdi olmazsa sonra illaki geleceksin. Emre sen de bir şey söylesene.
Ne? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Emiray'ı da götürmek istiyormuşsunuz.
Ama ben gelmek istemiyorum baba.
Haklısın. Ben de olsam şu sofraları bırakıp gelmezdim.
Emre.
<laughs> Gelmek istemiyorsa ısrarcı olmanın bir anlamı yok aslında Leyla'cığım. Bırakalım da istediği kadar kalsın.
Yaşasın!
Bence sevinme. Biz babanla bu konuyu bir konuşalım.
Zekai,
Hı?
yalancının mumu yatsıya kadar yanar diye bir atasözü var. Biliyor musun?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Bana bilmiyormuşsun gibi geldi de.
Ne demeye çalışıyorsun sen Ruhi?
Hani bu söz yalanın ortaya çıkması fazla sürmez anlamına geliyor ya. Diyorum ki anlamını bilsen patrona kendimizi affettireceğiz. Bize bir şans daha verin. Değil saatleri, o kitabı bile getireceğiz demezdin herhalde. Kitabı götüremeyeceğimize göre düpedüz yalan çünkü bu. Yatsı vaktine de çok bir şey kalmadı.
Sen beni hiç tanıyamamışsın. Çok güzel bir fikrim var.
Nedir? İlk uçakla buradan kaçmak mı?
Rahat ol. O iş bende.
İşte ben de bundan korkuyordum.
E hadi ama, anlamış mı her şeyi? O yüzden mi böyle üzgünsünüz?
Evet.
Hayır.
Evet mi, hayır mı? Bir karar verin.
İlk soruna evet, ikinci soruna hayır.
Nasıl yani?
Amcam her şeyi öğrenmiş. Ama hiç de endişe ettiğimiz gibi bir tepki vermedi.
E o zaman sorun ne?
Hakan amca bir şey demedi. Ama Leyla teyze bir şey dedi.
Leyla teyze de mi öğrenmiş? Anlamıyorum ki hiç. Bilmece gibi konuşuyorsunuz.
Hayır, öyle değil. Amcam destek oldu bize. Ama annem kahvaltıda Ankara'ya döneceklerini söyledi. Beni de götürmek istiyorlar.
<laughs> Ne güzel işte. Harika bir haber bu. Tamam, bakmayın öyle. Şaka yaptım, şaka.
Kitaptaki yeni görev de bununla ilgili olmalı. Köpüren sular.
Neler olmuş bir gecede böyle? Yeni bölümü belirdi. Bakayım. Köpüren sular.
Emiray giderse kitap, görevler, daha da önemlisi ben ne olacağım?
Hemen ümitsizliğe kapılma. Bence Leyla teyzelerle konuşursak ikna edebiliriz.
Olmaz. Ne diyeceğiz? Önce ben günümüzden geçmişe gittim. Şimdi de Karaca geçmişten günümüze geldi. Onu evine döndürmeden evime dönemem mi diyeceğim?
Evet, neden olmasın? Hakan amcanın bilmesinin ne zararı oldu? Neden gizlemek zorunda olalım ki?
Fatma, bu kitap bir sır. Ve asla kimseye söylemeyeceğiz, tamam mı? Ankara'ya da gitmeyeceğim. Ben bir çaresini bulacağım.
Nasıl olacak o? Hey Emiray, aklında ne var senin?
Durun, beni de bekleyin.
Ben geldim. Çok güzel bamya aldım. Çorbasını yaparsın değil mi Sevim? Ha? Ne oluyor böyle? Ne bu haliniz?
Ah, toparlanıyoruz işte yavaş yavaş abi.
Pek yavaş yavaş gibi değil. Ne bu aceleniz? Hem bir dakika. Bu eşyalar Emiray'a ait değil mi? Gitmeye mi karar verdi?
Biz yeni evimize yerleşirken Emiray da gezsin, dolaşsın, tatil yapsın diye düşünmüştük. Eski mahallemizden ayrıldığı için epey üzülmüştü. Ona da bir değişiklik oldu.
Hı hı.
Bu sırada tadilat da bitti, yerleştik de. Kahvaltıdan sonra görmedik ama eşyaları hazır. O da geliyor. Sahi, nerelerde bu çocuklar?
Buradayız. Size anlatmamız gerekenler var.